Herkese merhabalar. İnsanlar soruyor hocam sen ne istiyorsun diye. Ben de onlara şunu söylüyorum. İnsanların güvenini kazanmaya ve onlara güzel bir şeyler bırakmaya. Başka bir niyetim, açıklamam yok. Bunu da niye söylüyorum? Yani geldik gidiyoruz. Geldiler, gittiler. Herkes yaşadı. Trilyonlarca insan uğurlandılar, gittiler. Biz de bir şekilde yaşıyoruz ve akıp gideceğiz bu dünyadan. Arkamızda güzel bir isim bırakmak. Yıllarca 26 yıl hipertansiyon, şeker, kolesterol, kalp rahatsızlıkları, kalp damar hastalıkları, beyin damar hastalıkları, astım, romatizmalar, gutlar, alerjiler tedavi ettim durdum. Daha doğrusu etmeye çalıştım. Fakat sonradan şuna kani geldim ki esasen burada yapılması gereken şey bataklığı kurutmak. Yani kaynağı, altta yatan nedeni çözmek. Hastalıkların büyük bir çoğunluğunun altında yatan nedenin obezite olduğunu biliyordum da. Fakat bir türlü bu obeziteyi tedavi edemiyorduk. Yani son yıllarda çok efektif tedaviler ortaya çıkınca ben de düşündüm. Yani dedim bunu insanlara sunayım. Fakat maalesef insanlar bu tedavilere ulaşımda zorluk çekiyorlar. Tedaviler maliyetli. Henüz öyle. Yani bundan 100 yıl sonra ben inanıyorum, biliyorum hatta aile sağlığı merkezinde çalışan bir aile hekimi uzmanınıza başvurduğunuzda o size zaten 3 cc bir kan aldığı zaman hangi hastalığınız var, hangi hastalıkları taşıyorsunuz, hangi genetik hastalıklarınız ortaya çıkacak size söyleyecek. Yani bir fal gibi söyleyecek yani. Bu olacak. Fakat şu anda maalesef bunların tamamına vakıf değiliz. Evet, elbette ki genetik analizler yapıyoruz. Ama bu da maalesef çok dar bir insan kesimine hizmet ediyor. Çünkü tıbbi genetik uzmanı az, bilinen mutasyonlar az, bilinen mutajenik genler, hastalıklarla ilişkilendirilenler az sayıda ama bu 100 yıl sonra ben eminim ki çok çok rahat bir şekilde bilinecek. Dolayısıyla umutluyum gelecekten. Ben göremeyeceğim ama umutluyum. Siz de umutlu olun. Şu anda da gerçekten çok iyi tedaviler var ve bundan sonra da ben de böyle işte hastaneden ayrılıp kendim hastalarıma vakit ayırabileceğim bir sistem kurdum. Allah'a şükür hastalarımızla iyi geçiniyoruz. İyi bir iletişim kuruyoruz. Çünkü çok hasta bakmıyoruz. Devlet hastanesinde günde 100-150 hasta baktığımı bilirim. Fakat şimdi en fazla onu geçmiyorum yani. Geçemiyorum yani. Hastalarla ilgilenmekten daha fazla hasta bakma fırsatı olmuyor. Dolayısıyla iyi de oluyor. Yani bir hastaya ortalama bir saate ayırabiliyorum yani. Bu iyi bir rakam. Benim için çok güzel bir şey. Efendim, doktorluk mesleği severek yapılacak bir meslek değil. Yani doktorluğu sevmek demek biraz akıl hastalığı demek. Eğer böyle bir doktor varsa, bir videomda doktorlardan hoşlanmam demiştim. Bir vatandaşımız da bu durumdan rahatsız olmuş. O videoyu kaldırdım. Fakat şöyle bir şey var. Ciddi ciddi bir rahatsızlık, yani çok eleştiren, çok böyle küfür bile eden oluyor da ciddi ciddi bir rahatsızlık hissedersem kaldırıyorum gerçekten. Kimsenin manevi duygularıyla oynamak istemem. Fakat şöyle bir gerçeklik var. Hakikaten doktorluk mesleği severek yapılacak bir şey değil. Yani eğer bunu severek yapan varsa hakikaten akıl hastasıdır. Çünkü ya insanların acılarına, ölümlerine, kana, revana nasıl sevgi duyabilirsin? Doktorluk insanları sevdiğin için yapılabilir. Yani insanlara yardım etmeyi sevmek ile ilişkilendirilebilir. Ben hattın hep bu tarafında oldum. Yani insanları sevmekle, onlara yardım etmeye çalışmakla hep uğraştım. Fakat maalesef devlet hastanelerinde bu olmuyor. Yani bugün hekim arkadaşlarım da çıldırma noktasına gelmesinin sebebi bu. Hastaların da hasta yakınlarının da çıldırma noktasına gelmelerinin sebebi bu. Herkes biliyor yani girip bir devlet hastanesine veya bir aile sağlığı merkezine görünmeniz yeter bunu anlamak için. Yani görüyorsunuz oradaki curcunayı. Yani orada sağlık hizmeti vermek gerçekten zor. Yani bu nedenle kendi kabuğuma çekildim. Yani biliyorum ki çok büyük kitlelere ulaşamayacağım yani şu anda ama bir kitap yazıyorum. Bir yaptığım çalışmaları topluyorum. Hastalarımı topluyorum. Bundan memnunum. Ve günün sonunda böyle de bir video çekip sizlerle paylaşmayı uygun buldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ederim.